Nasıl yapacağım? İşleri nasıl düzelteceğim? Bu problemleri nasıl çözeceğim? Sorusunu kendine soruyorsan cevabını dinle. İlk olarak perspektif kazanmak için her şeyden geri adım at. Başarısız bir girişim yapıyorsun. Bu da güç kaybına sebep oluyor. Olaylara dramatik ve aşırı duygusal yaklaşıyorsun. Bu da birçok gözyaşı, birçok sıkıntılara sebep oluyor. Sanrılı düşünceleri de bırakmalısın. Evet, patronluk ruhunda var ama kendini beğenmişliği bir kenara bırakmalısın. Kötü iş kararları alıyorsun. Otokratsın. Her şeyi kontrol etmek istiyorsun. Bu düşüncelerden sıyrıl ve bunlara bir son ver. Her şeyi değil, kendini kontrol et. Sonra sadece gücüne inan. Kontrollü ol, kendi kontrolünü kazan. İnancının verdiği cesaretin seni güçlendirecek. Çalıştığın her fırsata hazır ol. İlk başarının tamamlanma aşamasındasın. Projelerin devam edecek. Bütünlük kazanacak ve ilerleyeceksin. Artık zirvedesin ve her şeyi geride bıraktın. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkartabilirsin. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o aşk da sana hızla gelecek. Gerçek aşka, sevgiye güven. Yaşadığın şu son olayı da düzeldi bil. Sistemsel planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı da göreceksin.